Evet, kesinlikle.
Gökhan sen şarkı söylerken hiç ağladığın oldu mu?
Şöyle, ben ne zaman ağladığımı söyleyeyim mi? Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben çünkü normalde çok fazla böyle e, vaktim olmuyor çok dizi seyretmeye de. En son ne zaman ağladım? Şarkı şarkı dinlerken çok ağlamıyorum. Çünkü orada hissiyatı ver, içimde yaşamaktan çok vermeyi daha çok e, hissediyorum. Vermek istediğim için. O e, en son nerede ağladım mı sordun? Sen ne sordun bana?
Sen şarkı söylerken ağlıyor musun?
Sevgili seyirciler, alıcılarınızın ayarıyla oynamayın.
Kafa karıştı.
on beş dakika sonra uyanacak Gökhan.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Çok geç uyan, yani geç uyandım.
Evet.
Şey, tamam onu sormuyorsan anlatacağım bu kadar.
Hayır hayır. Ama sen şimdi ben şarkı söylerken ağladım mı dedim. Sen de dedin ki şarkı söylerken ağlamadım ama dedin, bir yere bağlayacaksın oradan.
Ha ha. Evet. Tamam,
En son ne
Oradayız.
şarkı söyler.
zaman ağladım
Evet.
Evet, en çok ben söyledim onu, doğru.
diyen kendin.
Galiba bir dizi seyrederken ağladın, oraya gelecek konu.
Ne yaptım?
Dizi.
Çok çok iyi soruydu ya.
Dizide ha bir tane dizi var.
Ne yaptım?
İnanılmaz bir dizi. Orada hakikaten gözlerimi tutamadım. Helal olsun dedim ya. Türkiye'de bir dizi yapılıp ilk defa ağladım bak. Yemin ediyorum sana.
Aa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet.
Hangi dizi?
Hangi dizi acaba?
Başka kanalda mı?
Ha, inanılmaz ya. Başka kanalda tabii ya.
Olsun, o kanal da bizim kardeşimiz. O kanal da bizim kardeşimiz.
Ama bir, kesinlikle ben ben öyle şeylerle senin e, yiğidi öldürme hakkını verirsin.
Tamam. Yiğidi öldür hakkını ver.
Ondan dolayı söylüyorum.
Ben Yiğit'i de öldürmem, hakkını direkt vereceğim. Söyle.
Arkadaşım hakikaten helal olsun. Şu Yunus Emre'nin dizisi var ya, inanılmaz olmuş.
Tamam.
Ya o, o dizide şu beni en çok etkileyen bu şu oldu. Bu topraklarda çok önemli ilim sahibi ve çok önemli hayata dair bakış açıları çok geniş olan zatlar varmış. Onları bugün karşımıza çıkartıp göstermeleri çok etkiliyor beni. O Yunus Emre'de de bunu vermişler. Hakikaten ağladım seyrederken dizi. Bir anda kendimi ev kadını gibi hissettim ağlarken. Dizi seyrediyorum, ağlıyorum yani. Çok güzeldi.
Peki buradan tebrik ediyoruz diziyi yapan yapımcı ve oyunculara tebriklerimizi yolluyoruz.